Çok kolay bayram çikolatasını. Malzemelerin hepsi burada. Daha önce size çok kolay bir tarif vermiştim artan keklerden. İşte şimdi bugün o kekleri çikolata yapıyoruz. Malzemelerimiz çok kolay. Genellikle evde artan kekleri kullanırım ama burada hiç kalmadığı için bir paket kek aldım. Bitter çikolatam, sütlü çikolatam var. Kaplama için kakao, Hindistan cevizi. Bunu gerçek bir çikolata yapmak için arasına birer adet fındık koyacağız. Ve en son benmaride bitter çikolatayı eriteceğim ve bunları batıracağım. İşte içi dolgulu mis gibi çikolatanız hazır. Dışarıdan alacaklarınıza bizzat hesap yaptım çünkü on iki kat daha ucuz, bilginiz olsun. Bakın rakam çok önemli, on iki kat daha ucuz. Hızlıca işe başlamak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Kekleri ufalayacağım. Bir paket keki hemen karıştırma kabına güzelce ufalıyorum. İyice un ufak edin. Marka önemli değil, marketten en ucuzunu alabilirsiniz. Kekleri ufaladıktan sonra bir paket kremayı sos tavasına alıyorum. İçine sadece bir paket bitter, bir paket sütlü çikolata girecek kremaya. Bunları da topları hazırladıktan sonra benmaride eritip kaplayacağız. Ama arasına fındık koymayı unutmayın. Kremam ısındı. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Çikolataları direkt kremanın içine kırıyorum. Tel çırpıcıyla güzelce bütün çikolatalar eriyene kadar karıştırıyorum. Eridiğinde aynen böyle görünmesi gerekiyor. Şimdi bunu güzelce kekin üzerine döküyorum. İlk etapta spatulamla karıştırıyorum. Bu arada bugün hepsi sizin istediğiniz tariflerden oluşan bir menü hazırladım. Söz verdiğim gibi tüm püf noktalarını hepsini verdim. Hepsine videolu olarak YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilirsiniz. Tarifleri aynı zamanda bir kısmını Instagram gülşahşen nokta com nokta tr hesabına yükledim. Oradan bakabilirsiniz ve diğer bölümlerde ne görmek istersiniz, değerli yorumlarınızı hepsini bana yine Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den yazabilirsiniz.
Bütün çikolatayı kekle buluşturdum. Kıvamı aynen böyle. Buraya kadar her şey aynı. Şimdi peki ne yapacağız? Bunun en az iki saat buzdolabında soğuması gerekiyor. Ben tabii ki önceden hazırladığımda yer değiştireceğim. Ben marimi hazırladım. Yuvarlama işlemi bittikten sonra buradaki çikolataları hemen benmaride eriteceğiz. Peki nasıl yapıyoruz? Soğumuş olandan hemen şöyle bir parça alıyorum. Hafif yuvarlıyorum. Avcumun içinde açıyorum. İçine bir tane bütün olarak fındığı oturtuyorum. Kapatıyorum ve tekrar yuvarlıyorum. Boyutlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben biraz kopardım, gözüme büyük geldi. Aynen bu şekilde. Tekrar gösterelim. Bir parça kopardım, yuvarladım. Şu şekilde bastırıyorum. Bütün bir fındık koyuyorum. Kenarlarından kapatıyorum. Ve tekrar yuvarlıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde bütün malzemem bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Ben çikolataları hazırlarken benmarinin suyu kaynadı. Hemen ocağın altını kısıyorum ve bitter çikolataları içine kırıyorum. Tüm topları hazırladım. Bu arada çikolatam eridi. Ocağın altını kapatıyorum. Daha güvenli hareket edebilmek için bunu önüme alıyorum. Peki şimdi nasıl devam edeceğiz? İki tane tatlı kaşık alın. Kaplarınız da bu şekilde derin olsun. Bir tanesini çikolataya atıyorum. Güzelce döndürüyorum. Döndürdükten sonra diğer kaşığı alarak fazla çikolatayı alıyorum. Aynen bu şekilde akıtıyorum. Ve hemen kakaonun ortasına gönderiyorum. Hızlıca eldiven giydim. Şu şekilde derin kapta döndürüyorum. Çok daha kolay oluyor. Sonra fazlasını elimle alıyorum. Tekrar yuvarlıyorum. Birinci çikolatam hazır. Şimdi aynı şekilde ilk olarak kakaolu olanları yapacağım.
Yaparken çikolatanız donabilir. Hemen benmaride tekrar ısıtın. Ocağı kapatıyorum. Kakaolular hazır. Şimdi Hindistan cevizleri hazırlayacağım. Yine aynı şekilde çikolatanın içine topumu attım. Güzelce döndürüyorum. Fazla çikolatayı alıyorum. Aynen bu şekilde. Ve Hindistan cevizinin tam ortasına koyuyorum. Hindistan cevizi olan da hazır. Şimdi hızlıca Hindistan cevizleri hazırlıyorum. Ev yapımı bayram çikolataları hazır. Şimdi bunlar buzdolabına gidiyor. Orada güzelce soğuyacaklar. Dışarı çıtır çıtır olacak. Çikolatalarım dondu. Hemen servis yapmak istiyorum. Çikolataları dizdim. Deneyenler kesinlikle çok beğenecek.